Hepinize merhaba arkadaşlar. Diecast Diorama Türkiye kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü kutu açılışımız Tarmac markasının C63 Mercedes-Benz C63 AMG Coupe serileri olacak. Bunlardan bir tanesi polis arabası, bir tanesi de Safety Car güvenlik arabası. Yani biliyorsunuz bende polis arabası hayranlığı var. Safety Car'da güvenlik aracı tabii aynı derecede değil ama onun da yeri farklıdır. Bunun da Safety Car'ın da 1/18 BMW'si var. Şimdi bunların yavaş yavaş ben kutularından çıkartayım. Sizlere göstereyim bu arada nasıl bir modeller. Ben de ilk defa açacağım. Siz de şu aşağıdan çıkan kanala abone ol, videoları beğen ve bildirimleri aç tuşuna basarsanız bizi mutlu etmiş olursunuz. Eğer bize destek olmak istiyorsanız arkadaşlar o şekilde yapabilirsiniz. Şimdi şurada bantları vardı. Evet, yanlış hatırlamıyorsam. Arkadaşlar Tarmac güzel modeller yapıyor. Biz de yurt dışından getirirken getirmiştik bunları. Diğer şeylerde görebilirsiniz. Yurt dışı videolarında, koli açılışlarında görebilirsiniz arkadaşlar neler getirdiğimizi. Kutusu bu şekilde. Direkt çıkıyor. Burada bir konteynerimiz var. Tarmac Works. Kağıttan tabii ki. Şimdi model rengi efsane bu arada arkadaşlar yani. Vay. Vay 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 vay. Nereden başlayayım, nasıl anlatayım bilemedim ki. Birincisi perçinli değil arkadaşlar. Vidalı, altını açabilirsiniz. Alt, üst, metal, lastikler, kauçuk, janttan çıkıyor gördüğünüz gibi. Jantlar orijinal. Alta baktığımızda 1/64 Mercedes-Benz C63 AMG Black Series demiş. Made in China Tarmac Works. DTM Safety Car, DTM yarışlarının güvenlik aracı arkadaşlar. DTM yarışları Almanya organizesinde yapılan bir yarışlardı. Bosch dekalli, panjur, Mercedes arması, farlar cam, plastik arkadaşlar, yani boyama değil. Ön panjur harika olmuş. Dediğim gibi lastik jant efsane. DTM Safety Car'ı arka tamponlara da koymuşlar. Egzoz çıkışları çok iyi. Plakalıkta da Safety Car yazıyor. Arka stoplar da cam. Arka spoiler efsane. Aynalar plastik. Yani lastik. Buradaki güvenlikteki tepe lambası güzel. Çok güzel arkadaşlar. Soldan direksiyon, DTM yani sileceklerine kadar işlenmiş. Gerçekten güzel bir model. Mini GT mi derseniz bana göre Tarmac daha iyi yani.
gibi. Bakalım. Şimdi kutumuzun arkasında da yine böyle bir var. Yani resimler vardı. Daimler lisanslı. Small size, küçük ölçü, büyük kalp demiş. Başka bir şey yok. DTM falan. Evet. Güzel resim. Kutusu böyleydi. Şimdi gelelim ikinci aracımıza. Polis aracı arkadaşlar. Yine Mercedes-Benz C63 AMG Coupe Black serisi polis car demiş. Şimdi şuradan, evet, bu böyleydi. Arkası böyle. Bunun da konteyneri var. Bunun konteyneri de siyah. Kutusunu atmıyoruz. Oo, bu da efsane. 835 telsiz kodu var. Evet. Herhalde telsiz kodu ya da kod numarası. Baktığımızda arkadaşlar altı Sfetikar'la aynı. Vidalı. Lastik jantımız da aynı. Değişen bir şey yok. Polis Red White Country yazıyor. Polis yazıları sağda solda, çamurlukta, ön tamponda, ön kaputta var. 835 kodu var. Dediğim gibi lastikleri kauçuk. Bunun da aynası lastik. Tepe lambası yapılmamış. Yani güvenlik aracının tepe lambası daha güzeldi. Bunun niye yok ki yani? LED aslında, yani resimde LED gözüküyor şöyle. Arkadaşlar şöyle baktığınızda LED gözüküyor. Öbüründe nasıldı? Onun kağıdı nerede? Bunda normal tepe lambası gözüktüğü için o şekilde yapmışlar. Burada LED ince. O yüzden buraya bir detay yapmamış diye düşünüyorum. Arka spoiler aynı. Plakalığında polis yazısı var. C63 AMG yazılarımız var. Güvenlik demiş falan. Evet. Güzel ama Sfetikar bence daha güzel. Fark var mı? Şöyle baktığımızda yok. Farlar, arka stoplar camdı. Evet. Ön tarafa baktığımızda yine yok. Sadece renk farkı var arkadaşlar. Evet. Aynı yani grisi. Gri'de detaylar daha çok belli oluyor. O yüzden bence daha güzel. Benim fikrim Mercedes-Benz. Evet. Arkadaşlar lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Bize destek olmak istiyorsanız abone olursanız bizi mutlu etmiş olursunuz. Yani elimizden geldiğince güzel şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bizi Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Facebook'tan da takip edebilirsiniz. Onların da linkleri açıklamalar kısmında var.
Güzel modeller. Hem de tarmac açmış olduk. Sizler de görmüş oldunuz. Umarım beğenirsiniz. Diecast Diorama Türkiye kanalını bu dakikaya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.